I, I mean, Mister Prime Minister, uh, I, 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 with apologies to Prime Minister Erdogan.
One minute, One minute, one minute, one minute, one minute, olmaz, one minute, one minute.
Uh, well, you know, okay. The, but I'm going to hold you to the one.
Dünya beşten büyüktür. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi daimi üyesi beş ülkenin dünya gerçekleriyle bağdaşmayacak şekilde Birleşmiş Milletleri etkisiz hale getirmesi küresel vicdanın kabul edebileceği bir durum değildir. Hani Ziya Paşa'nın güzel bir sözü var ya, eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri.
Bu işin dertlisiyim, ülkemin sevdalısıyım. Böyle küçük siyasi hesaplar içinde olmadım, olmayacağım.
Sayın Peres, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilirsin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum.
İşte onun için diyorum, ben Birleşmiş Milletler'in adaletine inanmıyorum. Öleceksek adam gibi ölelim. Bunu başaralım. Onun bilmem nerede medya mensubu varmış, onun bilmem nerede ne bağlantısı varmış, onun bilmem nerede ne görüntüleri varmış. O onunla görüşüyormuş, bu bununla görüşüyormuş, içeriden aldıkları bilmem ne haberle. Beyler, ülke yönetiyoruz, ülke, millet yönetiyoruz, millet. Bu oyuncak değil.
Unutmayın, her karanlık gecenin bir sabahı vardır. Her kışın baharı vardır. Karanlıkları aydınlığa çeviren, hüzünleri ferahlığa tahvil eden bir yüce el, bir yüce kudret vardır. Yusuf'u kuyudan alıp Mısır'a sultan eden bir güç vardır. Musa'yı Firavun'un sarayında yetiştirerek onu oraya hakim kılan bir güç vardır. Firavunları, zalimleri, hainleri zillete mahkum eden, mazlumun ahına cevap veren, sabredeni mutlaka zafere ulaştıran bir irade vardır. Allah'a dayan, saye sarıl, hükmüne ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol.
Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardında zağarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. Rabbim sizlerden razı olsun diyorum. Rabbim kardeşliğimizi, muhabbetimizi, birlik ve dirliğimizi daim kılsın diyorum. Geride kalan yüz yılın isimsiz kahramanlarını tekrar hayırla yad ediyor. Vefat edenlere Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır.